Zonguldak İli Arı Yetiştiricileri Birliği tarafından yürütülmeye çalışılan e, e, Batı Karadeniz Arısı Islah Projesi nedeniyle oluşturulan altyapı arılığının geldiği aşamayı, burada e, neler yapılacağına dair e, bir görüş oluşturmak için yerinde inceleme yapmayı e, düşünerek e, Merkez Birliği Başkanımız, Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanımız Ziya Şahin, Ziya abimiz e, hem e, ilimizi ziyarette bulundu hem de e, ıslah arılığımızı e, ileride yapmayı hedeflediğimiz ıslah projesinin ıslah arılığını, altyapı arılığını e, yerinde gördü. Tabii kendisine e, örgütümüz ve bütün arıcılar adına, Zonguldak adına hoş geldiniz diyoruz. E, Ziya abi, hem bizi elbette değerlendireceğiz ama e, ülkedeki ıslah durumu nedir? Yani örgütlü ıslah, takipli ıslah, e, özellikle üretici örgütlerinin e, ıslahtaki rolü ve geldiğimiz aşama nedir? Kısaca onunla ilgili bilgi verebilir misin?
Şimdi tabii başkanım, şunu söyleyeyim. Ee, bizim aslında her zaman söylediğimiz genetik bir zenginliğimiz var ülke olarak. Eğer ki dünyanın yüz yirmi iki e, ırk ve ekotiplerini e, barındıran bir ülkeyiz. Bu bizim e, dünya lideri konusunda, yapma konusunda öne çıkarıyor bizi. E, eğer ki bunlar bu zenginliğimiz olmasaydı Türkiye arıcılığı çoktan çökerdi. Ya bunu niye söylüyorum? Biz e, arıcılar olarak çok böyle yurt dışındaki ırk ve ekotiplerle e, bayılıyoruz.
Evet.
Böyle bir şey yok. Yani ben nasıl farklı coğrafyalarda yaşayamıyorsam e, arı da aynıdır. Arı da bir canlıdır. Dolayısıyla şurada tırnak içinde söylemek istiyorum. Küresel iklim değişikliklerini yaşadığımız bu yıllarda bunun ağrısını, bunun acısını fazlasıyla göreceğiz. Bunu söyledikten sonra Türkiye'de e, bir Kafkas'ımız var. Islahı yapılmış. Hangi konuda ıslahı yapıldı? O da soru işareti. Tanımlaması yapılmış.
Evet.
Islah farklı bir şey. Islah bir ırkın iyi huylarını alıp kötü huylarını elimine etmektir. Şimdi bizim amacımız nedir Türkiye Arıcılar Birliği olarak? Biz ne yapmalıyız Sayın Başkanım? Bu kadar zengin bir coğrafyada, bu kadar zenginliğimiz, ırk ve ekotiplerimiz, farklı ırk ve ekotiplerimiz varsa bize düşen görev de bu şudur.
Ee, biz kendi coğrafyasında, koruma alanlarında, koruma alanları oluşturarak, bak ne güzel bir koruma alanı oluşturmuşsunuz. Koruma alanlarında bunun bir takım değerlerini tespit edip öne çıkarıp morfo karakterizasyonunu ortaya koyup, yani bölgemizdeki karakterleri ortaya koyup, karakterler ortaya koyduktan sonra bölgedeki arıcı arkadaşlarımızın, birliklerimizin istek ve talep çerçevesinde o ırkı, o bulunduğu ırkı o alanda ıslahını yapmak.
Evet.
Bizim birliklerimizin görevi bu başkanım. Bu çerçevede biz şu anda beş yıldır çalışıyoruz. beş tane proje yürütüyoruz. Bu yılda iki proje, bir tanesi sizin, sizin üzerinizden verdik. Bir de Doğu Anadolu, bir de Güneydoğu Anadolu aramız olacak. Ama bunu yaparken sevgili başkanım, aynen şu, biz önce bunların tespitlerini yapmamız lazım. Karakter sözü ortaya koymamız lazım. Islah merkezleri dediğimiz bu alanları, koruma alanları oluşturmamız lazım. Bu alanlarda ıslahını yaptığımız arılarımızın damızlık merkezlerini kurarak damızlıkları vatandaşlarımızla, ana arıcılarımızla buluşturmamız lazım. Ülkemizdeki hedefimiz tabii ki ıslah merkezlerini kurup bu merkezlerde üretilmiş, yapay tohumlamayla üretilmiş damızlıklarımızın ana arı üreten işletmelerle veyahut da damızlıktan ana üretmek isteyen işletmelerimizle buluşturarak damızlıkları vatandaşımıza e, temin etmek bizim asli görevimizdir, olacaktır. Ve bu görev çerçevesinde çalışmaları, ıslah çalışmalarını devam ettirmek durumundayız. Islah çalışmalarını devam ettirirken bir de veri kaydı çok önemli bizim. Yani bu veri kaydı konusunda da zaten daha önce yaptığımız proje çerçevesinde bunları gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de bütün ıslah birliklerinden alınan verileri bu sistemde kaydedilerek hem birliklerimizin hem de devletimizin, bakanlığımızın bunu takip etmesi, görmesini sağlamak istiyoruz. Yani Türkiye'de bir ıslah çalışması başlatılmıştır. Bundan sonra bizden sonra gelecek tüm neslin de bunları doğusundan batısına herkesin bunu takip etmesi, bu sisteme girmesi gerektiğini ifade etmek istiyoruz.
Eyvallah. Ee, zaten e, farklı yerlerde e, özellikle insan emeğiyle, insan çabasıyla bu çalışmalar, kimi insanların daha fazla zamandan, e, kendi imkanlarından feragat ederek e, yaptıkları çalışmalarla bir yerden bir yere geldi. Bizde de e, Allah uzun ömür versin Selahattin Güney, Selahattin abi sayesinde e, en azından altyapısını oluşturduk.
Evet.
E, bu çalışma, bugün bir çalışma yürüt, yürütüyorsak onların, özellikle onun emeği üzerinden Türkiye arıcılığına da, ilimiz arıcılığına da çok katkısı olan e, bir abimiz. Biz de zaten e, bu çalışmanın e, bir devamı olarak hem elimizde var olan değerlerin korunması hem de e, bunların içerisinde belirleyebildiğimiz e, olumlu kısımların, e, selekte edebildiğimiz olumlu kısımlardan e, ana arı üretimini, yani deneme üretimi gibi üretimini sağlayabilmek. Bu haliyle de bu ıslah çalışmaları çok maliyetli çalışmalar. Bu maliyetin de altından kalkabilmek için e, bir projemiz var.
Evet.
E, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından kabul edilen SOGEP projesi. Ana arı üretimine önümüzdeki yıl başlayacağız. O her aşamasında e, Merkez Birliği'nin desteğini yanımızda olacağına inanıyoruz. E, özellikle Alim Tutar hocamızın bilgisiyle e, epey bir şeyler yapacağımızı düşünüyoruz sizlerin sayesinde. E, bunun peşinden bir de e, son bir yıldır yaşadığımız bir sıkıntı var. Esasında sıkıntı değil, şundan değil. E, bize bakanlık derse ki biz bir mevzuat çıkarıyoruz. Bizim ona hayır çıkarmayın deme ya da şöyle çıkarın deme şansımız yok. Bakanlık, devlet hangi mevzuatı çıkarırsa biz ona uygun davranmaya çalışıyoruz. Yıllardır bu böyle. Öyle olmasına karşın e, kimi kararlar alınıyor, diğer yer birlikleri böyle işlevsiz hale getiren kararlar alınıyor. Bir tanesi A K S. E, A K S'de şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bir arkadaşımız cuma akşamı bir yerden arısını yüklüyor. Pazartesi sabah bilmem nereye gidiyor. Gezgin arıcılık yapıyor. Orada arı nakliyle ilgili, A K S ile ilgili bir sorun oluyor. Biz de sabahın saat altısında elemanımızı uyandırıp oradaki eksikliği gidermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ee, ve e, üreticinin e, hareket imkanını kolaylaştırıyoruz. Oysa bunu bizden alarak bakanlığa vererek meseleyi cuma günü akşam saat beşte bitirip pazartesi günü saat sekiz buçukta dokuzda açacak şekle getirdiler. Bu neden oldu ya da bu sorunun altından nasıl çıkacağız? Buradan nasıl kurtulacağız?
Şimdi e, sevgili başkan, burada tabii ki e, Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Kabul edebilmemiz mümkün değil. Hepimiz sahadan geliyoruz. Sahadaki değerleri iyi biliyoruz.
Eyvallah.
Sahadaki sorunları iyi biliyoruz. Dolayısıyla bakanlıktaki her e, bürokratın değişmesinde bir takım sorunlar yaşıyoruz tabii ki. E, tabii bu yedi sekiz aydır süren bir sorunumuz var. Bu sorunları biz e, üstesinden gelmek durumundayız. Yani bunları artık Türkiye otuz yıl önceki bir Türkiye değil. Yani e, makamlarda aramak haklarımızı, sokakta bağırarak çağırarak bir yere varılmıyor. Dolayısıyla ben e, bütün eksikliklerde e, bize karşı, Türkiye arıcılarına karşı bir haksızlık yapıldığını her platformda, her defasında ifade ettim. Şunu da açıkça söyleyeyim. E, kontrolörler geldi, müfettişler geldi, incelediler bütün şeyleri. E, gayet normal. Türkiye arıcılığı artık on beş yıl önceki kurulduğu dönemdeki arıcılık değil. Türkiye arıcılığı emin ellerde yürüyor. Türkiye arıcılığı dünyaya entegre olmaya çalışıyor. Siz Türkiye arıcılığının önüne şu anda yapmaya çalıştığınız set koymaktır. Sizin ıslahını yapan, balı kimliklendiren, dünyaya entegre etmeye çalışan, uluslararası standartlarda ben varım diyen bir Türkiye arıcıları bir birliği var. Bir de e, yoksa ahbap çavuş ilişkisiyle yürütülmeye çalışan bir Türkiye arıcılığı. Hangisini tercih edersiniz? Demek ki entegre edilen bir Türkiye arıcılığı. Dolayısıyla benim burada hiçbir kaygım yok. Bu konuda Sayın Bakanımıza, Sayın Bakan Yardımcımıza bu konuyu arz edildi, deklar edildi. Ben e, sabırla, bakın altını çizerek söylüyorum, sabırla insafa gelmelerini diye bir cümle kullanmak istemiyorum. Aklın öne geçmesini bekliyorum. Aklın öne geçmesini bekliyorum. Ve bunu beklemeye de devam edeceğim. Ama bu zaman zarfında kendilerine de anlatmak, Türkiye arıcılığını, arıcılarımızın sahada karşılaştığı sorunları anlatmak bizim görevimiz başkanım. Bunu anlatmaya devam edeceğiz.
Eyvallah. E, zaten e, gelecekte kısa ve orta vadede bu ülke yeniden e, bir e, gelişim e, aşamasına, evresine geçecekse bu özellikle e, temiz havanın, temiz toprağın ve temiz suyun olabildiği, e, insanların yaşam alanlarını terk etmeden e, istihdam ve katma değer oluşturabildiği e, tarım alanıyla olacak. Dolayısıyla E, Tarım ve Orman Bakanlığı bizim e, göz bebeğimiz bir kurum.
Tabii. Tabii tabii.
Yani toplumumuzun, ülkemizin gelecek açısından özellikle göz bebeği bir kurum. Bunların ne bir personeline, ne kurumsal yapısına, ne de e, kararlarına yönelik bir eleştirimiz yok. E, tamamen e, işin işlemez hale, işin e, felç haline gelmesi nedeniyle e, bu sıkıntılar hem illerde hem genel merkez düzeyinde, çünkü bizim de yaşadığımız sorunlar size yansıyor, e, yaşanıyor.
Hayır olamaz.
Benim umudum da e, iyileşmesi yönünde daha e, yürütülebilir, sürdürülebilir kararların verilebileceğine e, ben de inanmak istiyorum. E, bir de abi e, şeker sorunu var. E, çünkü e, bizim Zonguldak açısından söyleyecek olursak iktisadi işletmemiz var ve Zonguldak arıcısının fondan, fondan şeker ihtiyacını biz kendi e, işletmemizde, entegre tesisimizde e, karşılıyoruz. Şurup üretimi ve fondan şeker üretimi. Yaklaşık geçen yıl iki yüz ton şeker kullandık. Pancar şekeri kullandık. Bu sürekli yükseliyor. Bir önceki sene yüz altmış ton kullanmıştık. Şimdi iki yüz ton kullanılan yerde e, biz devletten, devletin fabrikasından şeker temini yapamayacaksak, arıcılarımız fondan almaya belki işlendiği için biraz maliyet artıyor. Kendi şekerlerini alıp da e, uygun fiyata alıp da şurup yapamayacaksa ne yapacağız? Bu işin içerisinden nasıl çıkacağız? Şekerdeki durum nedir? Geldiğimiz yer neresi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Her yıl biz Türk Şeker'le anlaşarak e, bayilerine verdiği fiyattan e, biz de şeker alıp vatandaşlarımıza, birliklerimize entegre ediyoruz. Yani birliklerimizin ihtiyacını bu yönde karşılıyorduk. Ama içinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında e, dünya fiyatları ve Türkiye fiyatlarında bir takım yükselmeler nedeniyle <clears throat> e, özel şeker fabrikaları bundan bir ay önce, bir otuz beş kırk gün önce bir zam, kendilerine bir zam furyası oldu. Ama devletin e, sahip olduğu Türk Şeker'e ait olan on üç tane fabrikada bunu uygulanmadı. Dolayısıyla herkes buraya hücum etti. Ya bir tarafta iki yüz on iki lira yirmi kuruş şeker kilogramı, e, yani çuvalı. Bir tarafta da iki yüz yetmiş iki yüz seksen liraya veren fiyatlar var. Tabii biz bugüne kadar Türk Şeker'le işbirliği içerisinde olduk. Biz Türk Şeker'den e, şeker alalım, yani dağıtalım diye girişimde bulunduk. E, burada e, ilk etapta e, kırk il birliğimizin birer haftada birer tır beş yüz kırk çuval olarak görüşüldü. Ama sonradan tabii ki herkes bir tarafta iki yüz on iki lira fiyat varken bir tarafta iki yüz yetmiş lira fiyat var. Direkt herkes oraya hücum etti.
E, dolayısıyla orası da karşılayamaz duruma geldi. Biz şu anda altmış beş tır şeker, e, her il birliğimize birer tır şeker verildi. Ama bundan daha öncesinde alan arkadaşlarımız vardı. E, onların iki tır oldu. İki tır alanlar da Türkiye'de beş birliktir. Altı birlik değil. Ama biz şimdi ikinci tırları bekliyoruz. E, biz her şeyden önce e, Türk Şeker'e geçen hafta itibarıyla ülkemizdeki ilin arıcı sayısı, arı sayısı, kovan sayılarını verdik. Talepler de verdik. Tabii ki geçen yıl dört bin ton şeker işlemişiz. Bu yılda bu spekülasyonla birlikte otuz beş bin ton talep olmuş. Yani bunun tam böyle on bir katı falan talep oldu. Tabii burada bunları da karşılayacak durumda değiller. Ama e, şunu da ifade edeyim. E, daha dün yine e, benim katılmadığım, arkadaşlarımın katıldığı bir toplantıda görüşüldü. Sanırım e, önümüzdeki hafta peyderpey imkanı ölçüsünde tekrar ikinci tırları illere vermeye başlayacaklar. Ama burada biraz sabırlı olmak lazım. Bir de e, piyasa şartlarını görmek lazım. Ama şunu da ifade edeyim. E, yarın tekrar e, Ankara'ya dönünce özel şeker fabrikalarıyla görüşüp onların fiyatlarında, toptan fiyatları, bize yapabilecek fiyatları da alıp il birliklerimize bu konuda bir e, referans olma gayreti içerisinde olacağız. Burada biz vatandaşlarımıza çağrıda bulunmak istiyoruz. Tabii ne il birliklerimin elinde bu şu anda ciddi imkanlar var, ne de merkezin elinde ciddi imkanlar var. Burada vatandaşlarımıza, il birliklerimizde faydalı işler yapmak istiyor. Ee, birliklere de merkez birliği faydalı işler yapmak istiyor. Elimizden geldiğince birlik başkanlarımızla beraber e, Türk Şeker veya diğer şeker fabrikalarına tedariğine e, çalışacağız. Çünkü şunu açıklıkla söyleyelim. E, kışlatma döneminde biz burada bal yaptırmak için böyle bir kaos içerisine girmeyiz. Sadece biz kışlatma döneminde çok ciddi şekere ihtiyacımız var. Bunun bilinmesini istiyoruz. Eğer bu kışlatma döneminde biz şekerle besleyemezsek, kekle besleyemezsek bu arılarımızın yüzde kırk, yüzde elliye yakını da kışlatmada kaybederiz. Bu da, bu da Türkiye arıcılığında istenmeyen bir şeydir.
Açlıktan ölecek.
Bunun özellikle e, devlet yetkililerimizin e, bu konuda biraz daha duyarlı hareket etmelerini bekliyoruz.
Teşekkür ederim abi. Bir de e, son dönemin e, pek çok insan tarafından öyle değerlendiriliyor. En e, nitelikli, e, kalıcı ve geleceğe bir e, perspektif sunan, ışık, ışık tutan çalışması e, E, ticari potansiyel olan monofloral balların parmak izi çalışması e, iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında ki e, pek çok balın tıbbi aktivitesinin olduğu, yani bir ilaç olmamakla birlikte bile ortaya çıkarıldı.
Evet. Kesinlikle.
Kaldı ki beş sene önce e, bir vatandaş bir yere bir dilekçe yazsaydı bakanlığa da kestane balı nedir diye sorsaydı büyük ihtimal hiç kimse cevap veremeyecekti. Çünkü kimse bir şey bilmiyor. Oysa bugün bu çalışmanın sonrasında e, kestane balı nedir, nedir dendiğinde e, yetmişin üzerinde polen olsun, sekiz yüzün üzerinde prolin olsun vesaire gibi böyle bir ölçütü de olmuş oldu diğer ballarla birlikte.
Evet.
Bu, bu çalışmanın artık devamı gelecek mi?
Ee, tabii gelecek. Bu çalışmaların gelecek. Niye gelecek? Değerli başkanım. Ee, hepimiz e, kırk elli yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Şunu iyi görmek lazım. Biz dünyanın lider ülkesiyiz şeyde, balda, arıcılıkta. E, lider ülkesi ise e, bunun altyapısında lider ülke olman lazım. Bakınız biz iki bin on dokuzda uluslararası standartla görüşmeye başladık. Ballarımızın standardını, arı ürünlerimizin standartını oluşturun diye. Karşımıza bir Çin, Arjantin, İtalyanlar çıktı. Bir bakıyorsun bilgiyle çıkıyorlar, bilimle çıkıyorlar, Ar-Ge ile çıkıyorlar. Ar-Ge'n yoksa değerli başkanım hiçbir şeysiniz.
Evet.
Yani bu noktadan hareketle biz iyi ki iki bin on dörtlerde, iki bin on üçlerde mesela bir çam ballı yaptık. Ee, şu anda Kodex'te yerini aldı. Ee, iki bin on altı iki bin on yedi yılında da e, yine monoflora ballarımızı yaptık. Proje bitti. Tamam mı? Bizim burada şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim eksikliğimiz bir, projelerin yapılmayışı, iki, bazı projelerde bile değerli başkanım biz e, literatürlerde yaptığımız çalışmaları geçirmeyişimiz.
Evet.
Bizim bakınız hassasiyet üzerinde durarak söylüyorum. Yaptığımız bütün ballarımızın e, yabancı dergilerde, yabancı yayınlarda mutlaka yayınlatmamız lazım.
Eyvallah.
Yani dolayısıyla birliklerimizin önündeki en büyük şu andaki gerek soru diyeyim, gerekse görev bu. Hem arıda ıslahında hem de ballarımızda, arı ürünlerimizde yapılan bütün çalışmaları dergilerde yayınlatacağız. Bu bizim asli görevimiz. Onun için <coughs> eğer siz yayınlatamıyorsanız, eğer siz yoksanız orada, senin pazarın yoktur.
Aynen.
Burada şunu hemen söyleyeyim. Ee, mesela propolis. Daha bir yıl öncesine kadar Çin'in propolisleri ülkemde cirit atıyordu.
Bakın İ Z O'da biz şunu getirdik. Anadolu propolisi diye bir propolisimiz var. Bunu Karadeniz Teknik Üniversitesi hocalarımız çalışmış. Başımın tacı. Bakın bu propolisi biz Türkiye'nin Anadolu propolisi diye İ Z O'da tartıştırıyoruz. İşte demek istediğim şey şu. Artık bizim yabancı ülkelerin diyelim ürünlerine nokta koyacaksak, dur arkadaş diyeceksek bunların çalışmalarını yapıp hemen Ar Ge çalışmaları bitirdikten sonra dergilerde yayınlatmamız lazım. Bu konu Türkiye arıcısının, Türkiye'deki bütün birliklerimizin asli görevi olmalıdır.
Eyvallah.
Olmazsa arıcımızın dağ başında ürettiği ürünler para etmez.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi. Tekrar hoş geldiniz. Başımız gözümüz üzerine. Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, katkılarınızı, e, desteklerinizi her zaman bekliyoruz.
Ben e, bu arada bir nokta, e, küçük bir cümle şunu söylemek istiyorum.
Sağ olun.
E, ben size teşekkür ederim. E, Selahattin Başkanıma çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bütün eski başkanlarımızı böyle yad etmemiz lazım. Çok güzel hizmetler yapmışlar, ediyorlar. E, bunları e, ben bir Türkiye arıcısı olarak, elli yıldır bu sektörün içerisinde emek veren birisi olarak da ben bu arkadaşlarıma saygıyla karşılıyorum. Güzel işler yapmışlar, güzel şeyler yapmışlar. Hele hele bu arılığın oluşturulması için emekler vermişler. Ben kendilerine teşekkür ederim. Eksik taraflarını tamamlamak da sizlerin, bizlerin görevi.
Eyvallah.
Yani bu eksik taraflarını tamamlayacağız. Sizler böyle e, çalışma azmi oldukça ben sizlere de teşekkür ederim. E, burada bize düşen görevi harfiyen yerine getirmek de bizim e, boynumuzun borcu.
Eyvallah.
Hiçbir şeyi ötelemeyeceğiz yani.
Teşekkür, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Eksik olmayın.
Karnın yardım kazma kazmayla beline yine yar beline. Yüzü yırttım tırnağıyla eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.